Şakir Paşa ve Aniesi odada yalnızdır. Şakir Paşa Aniesi'nin gitmesini istemediğini söyler ve ona yaklaşır. Aniesi de ona karşı koymaz ve ikisi tutkulu bir şekilde öpüşür. Bu yasak aşkın ilk öpücüğüdür ve ikisi de bu anın büyüsüne kapılmıştır. Odanın loş ışığında iki kalp yasak bir aşkın ateşiyle yanıp tutuşuyordu. Şakir Paşa otoritesini ve yaşını bir kenara bırakarak Aniesi'ye olan arzusunu dile getirdi. "Gitmeni istemiyorum," dedi titreyen bir sesle. Aniesi ise gençliğinin ve güzelliğinin farkında olarak bu yaşlı adamın çekimine karşı koyamadı. Dudakları buluştuğunda zaman durdu sanki. O odada, o an sadece iki aşık vardı. Yasakları, engelleri ve dünyanın geri kalanını umursamayan iki aşık. Bu tutkulu öpücük belki de büyük bir skandalın başlangıcıydı, belki de sonsuza dek sürecek bir aşkın ilk kıvılcımıydı. Gelecek bölümde neler olabilir? Bu yasak aşkın ortaya çıkmasıyla Şakir Paşa'nın ailesi büyük bir şok yaşayabilir. Şakir Paşa'nın eşi ve çocukları Aniesi'yi aileden uzaklaştırmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Aniesi ise Şakir Paşa'ya olan aşkıyla ailesinin baskısı arasında kalabilir. Bu durum büyük bir aile dramasına ve belki de trajedilere yol açabilir. Ayrıca bu yasak ilişkinin ortaya çıkması Şakir Paşa'nın toplum içindeki itibarını da zedeleyebilir. Bu öpücük Şakir Paşa ve Aniesi'nin hayatında bir dönüm noktası olabilir ve gelecek bölümler bu yasak aşkın getireceği fırtınalı olayları gözler önüne serebilir. Aşk, entrika, ihanet ve skandallarla dolu bir hikaye bizi bekliyor olabilir.